Özellikle ilk yarıyı sormak istiyorum. Derbide e, ilk otuz dakika Fenerbahçe üçüncü bölgeye top taşımakta çok zorluk çekti. E, hocanın düşüncesi neydi derbiyle ilgili ilk yarıda? Bunu öğrenebilir miyim? Teşekkür ederim.
İlk yarının aslında yüzde elli elli ortada olduğunu düşünüyorum. İki takım da karşılıklı olarak uzun toplar oynadı. Biz neden uzun toplar oynadık? Çünkü normalde bu bizim yaptığımız bir şey değil. Ama şu sebepten böyle düşündük. Hatalarımızdan öğrenmemiz gerekiyor, ders çıkartmamız gerekiyor. Mesela size şöyle bir örnek verebilirim. Beşiktaş maçına çok kötü bir başlangıç yapmıştık ve bireysel hatalardan iki tane gol yemiştik. Çünkü aslında o maçta yüksek riskli bir oyun sergilemeye çalışıyorduk. Bunun sonucunda da bireysel hatalardan iki gol yemiştik. Bugün karar verdiğimiz şey şuydu. İlk on dakikadaki oyunumuzla biz Galatasaray'ı kendi ceza sahası içerisinde savunma yaparken görmek istiyorduk. Bunu yapabilmek için de uzun toplar, arkaya atılan toplarla oynayıp daha sonrasında kontra baskı yapmak ve rakibi baskı altına almaktı. Düşüncemiz buydu. on beşinci dakikadan sonra da normal oyunumuza geri dönmekti planımız. Bunu aslında şu şekilde açıklayabiliriz. Maç içerisinde şoka uğramaktansa rakibi şoka uğratmak amacıyla düşündüğümüz bir şeydi. Ki bu sayede psikolojik avantajı elde edebilelim. Fikrimiz tamamen buydu. Oyuncularım da bunu yapmaya çalıştılar. Ama şöyle bir durum oldu. Arkaya atmamız gereken uzun topları arkaya değil de ikili mücadele bölgelerine attık ki Sanchez'e giden bir topta sonrasında Kerem ve Archie çarpıştı ve Leroy Sané'nin bireysel olarak bireysel becerisiyle atmış olduğu bir golle şanssız bir şekilde bir sıfır geriye düştük. Ki böyle maçlarda bir sıfır geriye düşünce de işiniz zor oluyor. Çünkü Galatasaray yüksek seviyede maçlar oynamaya alışık. Öne geçtikten sonra, skoru aldıktan sonra yatıp zaman geçirme gibi hareketler yapabiliyorlar. Bu tarz oyunu nasıl oynamaları gerektiğini çok iyi bir şekilde biliyorlar. Ama ikinci yarıda kontrol tamamen bizdeydi bence. Bu yüzden takımla gurur duyuyorum.
E, hocam son dakika golleri değerlidir. E, bu atılan golle birlikte aslında e, bir puan kazanmadınız. Toplamda üç puan kazandınız. Doğrudan rakibinizden de iki puan sildiniz atılan golle. E, bu golün bir şampiyonluk habercisi olduğunu düşünüyor musunuz? Belki sezonun sonunda hep beraber göreceğiz ama değerli diye düşünüyorum. Bir ikincisi de e, son dört haftanın üçünde Fenerbahçe geriye düşüyor. Rize maçını çevirdi, Beşiktaş maçını çevirdi. Buradan da belki son dakikayla beraberlik. Yani rakibin gol atması, önce gol atması gerekçesi dışında neden böyle oluyor? Ee, buna önlem, nasıl bir önlem düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Öncelikle inşallah belirtmiş olduğunuz şey için bunu söyleyebilirim. Geriye düşme konusunda tabii ki bizler bir sıfır veya iki sıfır düşmek, geriye düşmek istemeyiz. Zaten bu sebeple bugün oyunun başında basit bir oyun sergilemek istedik. Daha dikine toplar oynamak istedik. Ki bence bizim için en önemli şey bizim nasıl oynadığımız ve bizim nasıl oynadığımızın bizi rahat hissettirmesi çok önemli. sekiz hafta önceki takımın haline baktığınızda ben açıkçası takımın bu seviyede oynamasını hayal bile edemezdim.
Ligde oynanan her maç zor. Ferencvaros maçına bakıyoruz. Tabii ki rakip Ferencvaros diyebilirsiniz ama onlar da Macaristan'ın Bayern Münih gibi çok fazla iyi oyuncuları var. Ki o maçta da bir sıfır öne geçecek çok fazla pozisyon üretmiştik. Bugünkü maça baktığımızda ilk yarı için eh diyebilirim. Bence ilk yarıda kimse gol atmayı hak etmedi. Maç sıfır sıfır bitebilirdi. Hatta bizim maalesef sayılmayan bir tane de golümüz vardı ama bu tarz şeyler olabiliyor. Hayat böyle. Bizim de yolumuza devam etmek istiyor. Bizim de yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki ben de isterim ki maçlarda öne geçelim ama geçemiyorsak da bu dünyanın sonu değil. Bizim yapmamız gereken şey bundan etkilenmemek ve planımıza sadık kalmak. Çünkü her zaman gol yiyebilirsiniz, her zaman geriye düşebilirsiniz. Ben de takımımın plana sadık kalması benim hoşuma gidiyor.
Stuttgart maçını ben referans alıyorum. Oradaki kompakt Fenerbahçe rakibe nefes aldırmamıştı ve kendisi de yerleşim hatası yapmamıştı. Bugün özellikle ilk yarıda e, Galatasaray'ın Sara'yla, e, İlkay'la e, Fenerbahçe'nin altı ve sekiz numaralarının pozisyonlarını e, yerinden oynattığını ve pozisyon bulduğunu gördük. E, Fenerbahçe e, ikinci yarıda da aslında e, set hücumunda çok fazla pozisyon bulamadı. E, bu Galatasaray'ın oyundan mıydı yoksa Fenerbahçe mi bu noktada kendisinin söylediği gibi heavy metal ya da sambaya geçemedi? Teşekkürler.
Bu durum biraz bizimle alakalı, biraz da Galatasaray'la alakalı. dört üç üçte bastığınız zaman iki tane sekiz numarayla basıyorsunuz rakibinize. Rakibimiz de bazen bir altı, bazen bir altı iki sekiz, bugün de iki altı bir sekiz numarayla oynadı. Biz de kendi oyunumuzu aslında onlara kabul ettirdik. Galatasaray'ın değişiklik yapması gerekti oyununda ki bu da bizler için iyi bir gösterge. sekiz numarada İso ve Marco oynadığı zaman stoperlere basmaları gerekiyor. Onlar stoperlere bastığı zaman da, rakibin stoperlerine bastığı zaman da Edi'nin öne çıkması gerekiyor. dört üç üçte baskı yaptığınız zaman merkezdeki tek forvetiniz iki stopere tek başına basamayacağı için o bir stopere bastığı zaman da ikinci stopere sekiz numaranızın basması gerekiyor, baskı yapması gerekiyor. altı numarada da arkada da Edi'nin biraz öne çıkması gerekiyor. Ama ben Galatasaray'ın çok fazla pozisyon ürettiğini hatırlamıyorum. Ee, belirtmiş olduğum, belki de ben yaşlanıyorum, ben hatırlamıyorum ama onların çok fazla Sané'nin şutu dışında pozisyon ürettiğini hatırlamıyorum. Bugün iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Hem Osimhen'i iyi savunduk, hem rakibimizin oynadığı uzun topları iyi savunduk. Aynı zamanda Barış da iyi bir futbolcu, onu da iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Archie de Sané'ye karşı iyi bir savunma yaptı. yüzde elli elli düşünüyorum açıkçası maça baktığımız zaman. Böyle maçlarda ilk golü atan takım tabii ki avantajlı duruma geçiyor. Belirtmiş olduğunuz baskı çeşidinde de Edi'nin öne doğru çıkması gerekiyor. Edi çıkmazsa da Jadon'ın rakibe basmak için öne çıkması gerekiyor. Ama Jadon öne çıktığı zaman da arkada Milan'ı birebir de bırakmak durumunda kalıyoruz ki Osimhen'i birebir de arkada tek başına bırakmak da her zaman mümkün değil. Ama takımın geneline baktığımız zaman bence iyi bir iş çıkarttı ki Edi de ikinci yarıda birazcık baş dönmesi yaşadı ama elinden gelenin iyisini yaptı.